Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ve Zeynep artık birbirlerine duygularını söylesin ve çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Alper'in ise artık kötülükleri ortaya çıksın ve Halil artık Alper'e gereken dersi versin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep artık Halil'i Berna'dan iyice kıskandığını anlayacak ve bu kıskanmalara bir anlam veremese de sonradan Halil'i sevdiğini anlayacak ve yeni bölümlerde Halil Zeynep'in artık kendisini kıskandığını anladıkça Berna'dan uzak durmaya çalışsa da Songül ve Alper Berna ile Halil'i birbirlerine yakınlaştırmak için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Zümrüt Hanım bunun farkına vardıktan sonra Berna'ya gereken dersi verecek ve Halil ile Zeynep'ten uzak durmasını isteyecek. Yoksa gerekeni kendisine yapacağını söyleyecek. Ve Berna da Zümrüt Hanım'ı gördükten sonra ondan tırsacak ve artık Halil'den uzak durmaya çalışsa da Songül Hanım artık Halil'le Berna'nın arasını yapmak için elinden geleni yapıp onların en büyük destekçisi olacak. Ve Berna da Songül Hanım'dan destek aldıkça Halil'le daha yakın olmaya başlayacak. Eren'in ise yeni bölümlerde başı belaya girecek. Çünkü en son Selma'nın eski nişanlısı Eren'in peşine düşecek ve ona zarar vermek için elinden geleni yapacak. Ve Halil ile Zeynep her ne kadar gezmeye gitmek isteseler de sonradan Eren'in başına bir şey geldikten sonra artık Halil Zeynep ile dışarıya çıkamayacak. Ve yeni bölümlerde artık Eren ile Selma arasında büyük bir aşk başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı.